Merhaba arkadaşlar, Bilimce Fen kanalına hoş geldiniz. Ben Elif Hoca, Fen Bilimleri Öğretmeni. Asitler ve bazlar konumuza soru çözümlerimizle, örneklerimizle, çıkmış sorularımızla devam ediyoruz. O halde başlayalım. 2019 LGS sorusuyla açılışı yapıyorum çocuklar. Hemen soruyu okuyoruz. Bir çözeltinin asidik ve bazik olma durumuna göre renk değiştiren maddelerine indikatör veya ayraç denir. Konu anlatım kısmında ayraçlardan bahsetmiştim. Bilgi: bir bitki kullanılarak hazırlanan K çözeltisi asidik ortamda açık pembe. Hemen buraya not da alabiliriz bakın. Asit olduğunda demek ki bize bilgiyi vermiş. Açık pembe olacak. Tamamdır. Bazik ortamda ise sarı rengi verecekmiş. Hemen buraya gözümün önünde dursun. Bunu da yazdım. Baz olduğunda ise sarı renk elde edeceğim. Bu bilgiyi deneyerek gözlemlemek isteyen bir öğrenci şekildeki gibi iki farklı çözelti hazırlıyor ve bunların üzerine eşit miktarda K çözeltisi ilave ediyor. K çözeltisi demek ki ya asit olacak ya baz çocuklar. Birinci çözelti, ikinci çözelti. Birinci çözelti diyor ki açık pembeye dönüyormuş. Soruda bana söylemiş açık pembe olduğunu. İkinci çözelti ise sarı renge dönüyormuş. Ve buna göre diyor öğrencinin başlangıçta hazırladığı çözeltiler hangisi olabilir? Açık pembe nedir çocuklar? Yukarıya yazdık asit. Demek ki birinci çözelti asit içeren bir madde olacak. Buraya baktım. Sarı. Demek ki ikinci çözelti çocuklar baz içeren bir madde olacak. Hemen alta iniyorum. Bir de asidi, 2'de ise kesinlikle bazı arıyorum. Hangi şıklarda sağlar? Sabunlu su asit değil. Eledim. Limon suyu asit. Evet. Ama elma suyu da asittir. Olmaz, eledim. Amonyak nedir? NH3 bazdır. Ben birinci çözeltide asidi arıyorum. Bunu da eledim. Turşu suyu zaten asittir. Baz olmasını istiyorum ikinci çözeltinin. Bu da gitti. Baktım portakal suyu. Evet asit. Deterjanlı su. Evet baz. Cevabımız D seçeneği. Bu kadar. Verilenlerden hangileri asit ve bazlara ait ortak özellikler arasındadır diye soruyor. Ortağı hemen yuvarlak içerisine aldım. Sulu çözeltilerinin elektrik akımını iletmesi. Hem asitler hem de bazlar sulu çözeltilerinde elektrik akımını iletirler. O halde biri aldık. Turnusol kağıdına etki etme. Evet, hem asitler hem de bazlar çocuklar turnusol kağıdına etki ediyordu. Asitler kırmızı renge döndürüyordu mavi turnusol kağıdını. Bazılar da kırmızı turnusol kağıdını mavi renge döndürüyordu. Buradan da bunu biliyoruz. Asitler kızartır, bazlar morartır diyoruz. Böyle aklımızda kalabilir.
Sulu çözeltilerin ele kayganlık hissi vermesi. Burada hemen baz dediğinizi duyuyorum. Çünkü bir tek bazlar ele kayganlık hissi verir. Yine sabunlardan aklımıza gelebilir. Baz içeren yapıdadırlar. O zaman 3 olanları eliyorum. Cevabım zaten ikisinin ortak özelliği A seçeneği çıkıyor. Tuz olmadığı bilinen X maddesi saf su içine atıldığında hidrojen iyonunun miktarı arttığını söylüyor bize. Bakın burada da göstermiş. Görüyorsunuz. Ve buna göre X maddesinin sulu çözeltisiyle ilgili hangisi doğrudur diye soruyor. Hemen bakıyorum. Hidrojen artı varsa suyun içerisinde bunun kesinlikle büyük harflerle yazdım asit olduğunu biliyoruz. O zaman asitler tahriş edici olabilir mi? Evet, yanıcı, yakıcı, tahriş edici özelliktedir dedik. Elektrik akımını sulu çözeltileri iletir demiştik. Bu da doğru. Kırmızı turnusolu maviye çevirir dedik. Hemen düşündük. Ne söylemiştik biz? Asitler mavi turnusol kağıdını neye çeviriyordu çocuklar? Kırmızı renge çeviriyordu. Burada tam tersini söylemiş. Kırmızı turnusolu maviye çevir demiş. Hayır, yanlış. Bu sebeple cevabımız A seçeneği çıkıyor. Yukarıdaki gibi kurulu olan devrelerdeki KLM ampullerin hangileri ışık verir diyor. Hemen düşünüyorum özelliklerinden. Asitlerin sulu çözeltileri elektrik akımını iletiyordu. Bakıyorum. Saf su asit midir? Hayır, nötrdür. O zaman elektrik akımını iletmesi kesinlikle söz konusu değildir. Sirkeli su. Evet, sirkede asit vardır. Asit olduğu için ampul ne yapacak? Işık verecek. Limonlu su. Limonda da sitrik asit vardı hatırladığınız üzere. Asit olacağı için ampul ışık verecektir. O zaman cevabımız ne çıkıyor çocuklar? L ve M, C seçeneği. Evet çocuklar, diğer bir sorumuza devam edelim. Bilge, kırmızı lahana suyu doğal asit baz ayracıdır. Evet, söylemiştik bunu. Kırmızı lahana suyu asit özellikte maddelerde kırmızı, baz özellikteki maddelerde mavi renk kalır. Aynı turnusol kağıdına benziyor. Nötr özellikte ise renk değişimi olmaz. Hemen notumu kenara alıyorum. Sınav sırasında isterseniz çizerek de yapabilirsiniz. Asit de kırmızı olacak. Kırmızı lahana. Bazda çocuklar mavi olacak. Nötr bir madde ise, yani saf su ise, tuz ise ne hangi rengi alacakmış? Renk değişimi yok. Çarpı koydum. Kırmızı lahana mutfak robotundan geçiren Zeynep suyunu süzdükten sonra elde ettiği mor renkli sıvıyı buz kalıplarına koyarak donduruyormuş. Evet, şurada gösteriyor bakın buz kalıplarını. Daha sonra içlerine sirke, saf su, karbonatlı su bulunan kaplarda hazırlanıyor ve kırmızı lahana sularını ekliyormuş. Bakalım ekledikten sonra nasıl bir renk değişimi olması beklenir diye soruyor. Hemen çocuklar sirkenin asit olduğunu biliyorsunuz. Asit yazdım. Saf suyun nötr olduğunu biliyorum. Damıtılmış su. Karbonatlı suyun ise baz olduğunu biliyorum.
O zaman bu kap hangi renge dönecektir sirke olan kap? Yazdığımız gibi kırmızı renge. O zaman çocuklar sirke olan yerlerde kırmızı renk alıyorum. A seçeneği mavi eledim. D seçeneği mor eledim. Bunlar sağladı. Saf suda renk değişimi olmayacak. O zaman morsa rengim mor olarak kalacak. Bakın cevap çıkıyor. Karbonatlı su yani nedir? Bazdır. Baz olan da mavi renge dönecektir. Cevabım bakın ne kadar kolay, C seçeneği. Şimdi de çocuklar karşımızda 2020 LGS sorusu var. Bakalım 2020 LGS'de asit ve bazlarla ilgili nasıl kolay bir soru karşımıza çıkmış. Bir bitkinin kaynayan suda bekletilmesiyle hazırlanılan mavi renkli sıvı maddelerde asit veya baz olma durumlarını tespit etmede kullanılabiliyor. Oda sıcaklığında bu mavi sıvıdan özdeş kaplara eşit miktarlarda konulduktan sonra kaplardan birine limon suyu damlatıldığında sıvının rengi pembe. Hemen çocuklar yazıyorum bakın buraya. Limon suyu damlattığımda rengi pembe oluyormuş. Limon suyunun asit olduğunu biliyorsunuz. Demek ki asitler de pembe rengi verecek. Diğerine sabunlu su damlattığında sıvının renginin yeşile döndüğünü gözlemliyormuş. Hemen yazıyorum çocuklar alta. Sıvının rengi sabunlu suda yeşile dönüyormuş. Sabunlu su yeşil renk yazdım ve sabunlu suyun kesinlikle baz olduğunu biliyorum. Buna göre pH değerleri verilen maddeler bu mavi sıvıya eklendiğinde maddelerde oluşan renk değişimleri soruyor. Burada mavi renkli sıvı çocuklar belirteç, ayraç, indikatör olarak kullanılıyor. Hemen pH'larını sorduğu için pH ölçü sistemini size göstermiştim. Tekrardan buraya çiziyorum. Ve bakın çocuklar 0-7 arası asit, 7-14 arası baz olduğunu biliyorsunuz. 7'nin nötr olduğunu biliyorsunuz. Şimdi hemen geçtim. pH 1 ise nedir? Asittir. Asit de yeşil rengi mi veriyordu? Bakalım. Hayır, pembe rengi veriyordu, sağlamadı. 4 numara. 4 hangi aralığa giriyor? Asit. pH 4 ise asittir. Renge baktım pembe. Pembe olması için asit olması lazım. O zaman bu durum sağladı mı çocuklar? Kesinlikle sağladı. Yine biz diğer seçenekleri de değerlendirelim. 6 olursa pH asittir ama yeşil rengi vermiş. Ancak bazılarda bakın yeşil rengi veriyordu. Eledim. 8 olursa pH'ım baz olduğu anlamına gelir. Bazılarda da yeşil rengi vermesi gerekirken pembe renk olarak yazılmış. Eledim. Cevabım B seçeneği çıkıyor.